Merhaba değerli arkadaşlar. Haftanın ikinci videosunda tekrar sizlerle birlikteyiz. Öncelikle herkese güzel hafta sonu diliyorum. Umarım her şey yolunda, keyifler yerindedir arkadaşlar. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda bir borsa yorumu yapıyor olacağız. İkincisi de arkadaşlar aslında haftalık taramamızda çıkan iki tane hissenin analizini yapıyor olacağız. Nedir bu hisseler? Yeşil ve ÖzGYO arkadaşlar. Şimdi videoya başlamadan şunu söyleyeyim. Videoyu beğenirseniz, yorumlarınızı yaparsanız ve kanalı takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Bu taramaları nasıl yapıyoruzu öğrenmek için yapmanız gereken tek şey katıl butonuna basıp tarama listeleri seçeneğine katılıyor olmak arkadaşlar. Ondan sonra yaptığımız bütün taramaları kendiniz oturursunuz. İstediğiniz zaman, istediğiniz yerde, istediğiniz şekilde yaparsınız. Yaptıktan sonra hisselere bakar, yatırımlarınızı ona göre artık yapabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu arada şöyle güzel bir haber de vereyim arkadaşlar. Haftanın hisseleri yapıyorum biliyorsunuz. Twitter'da yayınlıyorum bunu. O hisseleri böyle bir hani ilk hafta çok istediğimiz verimi alamıyor olabiliyoruz. Yani onu söyleyeyim ama o hisseleri böyle geçmiş 3, 4, 5 haftalık performanslarına göre inceledim. Yani 3 hafta önce seçtiğimiz hisselere baktım ne yapmış, 4 hafta önce, 5 hafta önce ortalama %10 ile 15 arasında karlar vermiş. Ki ortalamada söylüyorum bunu. 17 tane hissemizin de 13 tane hissesi arkadaşlar yükselmiş. Yani 17'de 13 yükselen hisseleri tespit etmişiz. Bunlar da güzel haberler. Tabii haftanın hisselerinde ne yapıyoruz? Biz buradaki taramalardan seçiyoruz biraz. Onun dışında farklı bir iki analizde de koyduğumuz oluyor ama yoğunluğu buradaki hisselerden geliyor. O yüzden bu güzel sonuçlara da sevindim, onu da söyleyeyim. Buradaki hisselerde de bir 3-4 hafta sabrederseniz genelde daha güzel sonuçlar görebilirsiniz. Onu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Borsa yorumuyla hemen hızlıca başlayalım. Çok da vaktinizi almayacağım. Şimdi cumartesi, pazar dinleniyorsunuz. Çok da vakit almadan hemen ilerleyelim. Şimdi borsa tarafında bakın arkadaşlar zaten şöyle bir trende girmişiz. Şimdi bu trendi takip edeceğiz. Gelip acaba buralara düşer. İşte 8100, 8200 seviyesine burada bir artık tepki alıp yukarı yönlü gider miyiz 9000'lere doğru diye aklımızda neler var? Soru işaretleri var mı? Var. Yani dileriz olur. Burada güzel haber şu. Bir, artık desteğe doğru geldik. Bir aslında tepki aldık ufaktan. Bu birinci güzel haber. İkinci güzel haber şu arkadaşlar. Kapanışı daha önceden 8400 seviyesi bizim için bir direnç oluşturmuştu artık. Ve biz kapanışı arkadaşlar ne yaptık? 8400'ün üzerinde yaptık. Bu da ikinci güzel haber. Yani borsadaki güzel sinyaller için bu ikisini söyleyebilirim şu an itibariyle. Ne yapalım? Bir ortalamalara bakalım ne durumdayız. Bakın 20 günlük ortalama hafta içi Twitter'da paylaştım arkadaşlar. Bu düşüşün yaşandığı dönemde 2 gün ardarda 20 günlük ortalamayı takip edelim. Buranın altına düşmezsek sıkıntı yok diye söyledik. Nitekim Bu noktada da yanılmamış olduk. 20 günlük ortalama desteği yine çalıştı. Uzunca süredir çalışıyor. Bir burada alta kırmıştık. Burada da trende doğru gittik. 20 günlük ortalamayı destek noktasını takip edeceğiz. Çok pardon. Bir sürçtü ağzım, dilim. Neyse. Şimdi 8200 seviyesi bizim ilk takip edeceğimiz noktalardan biri olacak. İkinci noktada 8100 seviyesi arkadaşlar. Buralara kadar gelip aslında bir tepki görüp yukarı yönlü hareketi izleyebiliriz inşallah. Süper trend sell'den buy'a döndü. Yani sata dönmüştü, tekrar ala döndü. Ichimoku'da hala pozitif alandayız. 5.20'de bakın arkadaşlar, şura itibariyle 20 Eylül itibariyle ala döndük. Bunlar da güzel sinyaller. Ben borsada birazcık eğer kötü bir haber akışı vesaire olmazsa hareketlerin güzel olacağı yönünde ümitliyim. Onu da söyleyeyim. Artık hedefimiz yavaş yavaş 9000'lere doğru gitmek olabilir. Bunu da belirtmiş olayım arkadaşlar. Evet. Borsa ile ilgili bunları söyledikten sonra ne yapalım? Hisselerimiz yeşil. Yeşili de startı verelim. Haftalıkta taramamızda çıktı ama ben günlükte de bakmayı yine tercih ediyorum. Nitekim bakın günlükte bir önceki gün, yani Perşembe günü hacim çok güzel hareketlenmiş ama Cuma günü de aslında hacim var ama negatif bir hacim var. Satışa dönmüş yani. O yüzden günlükte de incelemekte ne var arkadaşlar? Fayda var. Onu söyleyeyim. Şimdi bakalım. Günlükte ortalamanın üzerinde. Süper trendde bakın daha yeni ala dönmüş. Süper trend benim beğendiğim analizlerden birisi. Formasyonlardan birisi ya da öyle söyleyeyim. Henüz yeni ala dönmüş. Bu güzel bir sinyal. Takip edeceğimiz değerler bakın ortalamaların altına düşmediği sürece çok sıkıntı görmüyorum. Ichimoku'da henüz negatif alandayız. Onu da söyleyelim. 5.20'de de ala dönmüş arkadaşlar. Yani günlükteki grafiği bu şekilde. Bir haftalığa da bakalım. Haftalıkta neler oluyor? Bakın şöyle bir çanağa doğru gidiş olabilir mi? Olabilir. Şöyle bir trend çizgisini oluşturalım. Şu şekilde. Şuraları hedefleyecektir arkadaşlar. 7 küsur seviyelerini. Ortalamalara bakalım. Ortalamaların üzerine atmış haftalıkta. Süper trend buy'da, Ichimoku'da haftalıkta pozitif alanda ama dirence takılmış ve 5.20'de şu an al statüsünde arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, hacime baktığımız zaman bir hareketlenme de haftalıkta görüyoruz. Haftalıkta baktığımız için şunu söyleyelim arkadaşlar. Ortalamaların üzerinde süper trendde al statüsüne günlükte de geçmiş. Sadece günlükte Ichimoku tarafında bir henüz negatif alandan çıkamamış. 5.20'de de ala dönmüş. Bunlar güzel sinyaller. O yüzden ben yeşile bu hafta arkadaşlar 5 üzerinden ne yapıyorum? 4 puanı veriyorum arkadaşlar. Gidelim. İkinci hissemiz ÖzGYO'ya şöyle bir bakalım. Ne görüyoruz?
Bir çanak oluşumu ve çanağın üzerine attığını görüyoruz. Hadi buraya da fincan kulp da diyebiliriz. Yani hani şurayı kulp da yapabiliriz. Onu da söyleyeyim. Hatta şöyle günlüğe geçelim yine. Bakın şurada fincan, şurada kulp arkadaşlar. Hayırlı olsun diyelim. Yani direncin üzerine atmış, 6.73 seviyesinin altına düşmediği sürece yukarı yönlü hareket devam edebilir mi? Edebilir. Bu birinci güzel haber. İkinci, hacim son dönem çok ciddi şekilde yükselmiş bakın. Hatta yani gidelim gelin şunu şöyle bir haftalıkta bakalım. Şuraya bakın arkadaşlar. Neredeyse 3-4 katına çıkmış diyebiliriz yani. Bu diğer bir güzel sinyal. Hatta şöyle yapacağım bir. Bakın şurada da düşeni kırmış demişiz mesela. Tabii çok öncesi bu ama çok eskisi yani. 2 sene önce falan ama 5'e 6'ya katlamış yani. O da güzel, fena değil baktığımızda. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Hacim güzel. Direnci kırdı, güzel oluşum var yani. Fincan kulp oluşumu, o da okey. Ortalamaların zaten üzerinde. Süper trend. Bakın yeni ala döndü. Bu da güzel. Günlük için söylüyorum. Ichimoku pozitif. 5.20 ala döndü arkadaşlar. Yani ÖzGYO'da ben sinyalleri gerçekten beğendim. Onu söyleyeyim. Haftalıkta baktığımız zaman şuradaki hedefine doğru gidiyor olabilir mi? Olabilir. Onu söyleyelim. Ortalamalar, süper trend, Ichimoku, birçok şey pozitif zaten haftalıkta. Yani ben ÖzGYO'ya direnci de kırdığı için 6.73 seviyesi takip koşuluyla 5 puan veriyor olacağım arkadaşlar. Bu hafta iki hissemizin de analizi bu şekilde. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar.